Herkese merhaba. Bugün günlerden sekiz Ağustos Salı iki bin yirmi üç. Altın ithalatı yapan firmalara sınırlama getirildi. Yani altın ithalatını yapan ana firmalara sınırlama getirildi.
Yani bunlara kota koyacaklar. Belirli bir miktarın üzerinde altın getiremeyecekler. İthalat yapamayacaklar. İkinci haberde altın üreten firmalar küçük gram altın yapamayacaklar. Yani maksimum bir gram olacak üretebilecekleri altın. Yarım gram, sıfır virgül yirmi beş gram altınlar artık üretilmeyecek denildi. Bu konu hakkında üç gün içinde yasanın çıkacağı söylendi. Bunu takiben e, gümüşe de sınırlama getirildi. En küçük gram gümüş elli gram, en büyüğü yarım kilo şeklinde denildi. Bu söylenenlere göre yarım kilodan fazla büyük gümüş yapamayacaklarmış. Bu haberde e, altında bugün biraz hareketlenme getirdi. Herkes bir altına yöneldi. Hemen konumuza dönüp e, bir fonlara bakalım. Yani diğer konumuza. Fonların getirilerine bakalım arkadaşlar. Kendi portföyümdeki sekiz tane ortalama fon var. Eklediğim göstereceğim favorime. Benim fonlar e, bir buçuk ayda, yani ortalama bir buçuk ay önce eklemiştim. Bir buçuk iki ay yaklaşık oldu. E, ne kadar getiri yapmış, e, ne kadar kaybetmiş bir bakalım arkadaşlar. Bir inceleyelim. Yani fonların sepet mantığını da e, bu şekilde görmüş olursunuz. Fonlarda kısaca baktığımızda bir yılda e, hisse senedi yüzde yüz yetmiş altı, e, serbest fon yüzde doksan üç nokta kırk beş, e, değişken fon yüzde seksen dokuz nokta sıfır sekiz ile rekor kazanç getirmiş arkadaşlar. Bizim kendi favori fonumuza bakalım. E, benim fonlarıma baktığımda bugünlük kazancına e, Marmara Kapital bir nokta doksan sekiz, Z D Z Ziraat Portföy, bunlar agresif değişken fonlar arkadaşlar, iki yetmiş beş, diğeri yüzde sıfır nokta elli üç, iki nokta on üç, bir nokta on yedi, sıfır nokta otuz dört, bir nokta otuz yedi getirmiş strateji portföy S T bir kodlu. Bugünlük kazancı bunlar. Örnek e, Ziraat Portföy agresif değişken fona bakalım. Üzerine tıkladığımızda fon getirileri şöyle baktığımda bir ayda yüzde yirmi yedi getiri sağlamış. E, son üç ayda yüzde yetmiş beş getiri vermiş. Yani ortalama bana da bir buçuk ayda yüzde otuz beş kırk falan getirmiş olabilir. Daha detaylı görmedim çünkü e, fon portföyüm bankanın şeyinde. Onu açmayacağım arkadaşlar. Diğerine bakalım hemen. Şuradan favorilere tekrar girelim. Hızlı hızlı. Ee, buradan hangisine bakalım? Garantiye bakalım. Garanti ne kadar getirmiş? Bugün bir yetmiş beş ile açmış.
Fon getirileri dediğimde son bir ayda yüzde yirmi yedi nokta kırk dokuz getirisi var arkadaşlar. Son üç ayda da yüzde yetmiş beş, altı ayda yetmiş dokuz, bir yılda iki yüz on yedi, üç yılda da beş yüz doksan iki getirmiş. Yani bir fonu bir yıl tutmamın, yani üç yıl tutmamın amacı, yani en az bir yıl, e, ortalamada üç yıl vesaire tutarım ben fonu. Bir yılda iki yüz on yedi getirmiş. Enflasyon kaç? yüzde altmış. Enflasyonun üzerine getirmiş. Dolar ne kadar artmış diyelim, ortalama yüzde elli altı arttı dolar. Yani dolarda tutmamamın amacı bu benim paraları. Yani dolarla yatırım olmaz arkadaşlar. Dolarla ticaret yapan büyük firmalar doları kullanmak zorunda olduğu için elinde dolar bulundurmak zorunda olduklarından doları tutarlar ellerinde. Ama e, küçük yatırımcı dolar tutarak zengin olmanın hayalini kurmasın. Dolar getirse getirse yani benim tahminim e, Mart'taki seçimlerden sonra yani e, o zaman ne kadar olabilir? kırk iki kırk üç lira, kırk beş lira civarı olabilir arkadaşlar da. Minimum ben kırk lira olur diye düşünüyorum. Çünkü dolara aşırı bir tutunma var. Tutuluyor. Yani bir e, yayı ne kadar gerersen o kadar uzağa gider. Bizde de şu an doları germe operasyonu yapıyoruz sanki. Yani geriyoruz. Ne kadar gereceğiz, ne kadar ileri atacağız onu e, yerel seçimlerden sonra göreceğiz arkadaşlar. Bunun getirisine baktığımda bir ayda yüzde yirmi beş getiri sağlamış. Son üç ayda yüzde altmış sekiz. Ortalama benim getirim yüzde otuz otuz beş civarı olmuştur bir buçuk ayda. Yani bir buçuk ayda ya da bir ayda bu yüzde yirmi beş getirim bana göre muazzam bir kazanç arkadaşlar. Bunları hep sepet yaparak devam ediyorum. Yani bir tanesi düştüğü zaman bir tanesi çıkar. İkisi çok yükselir, biri fazla düşer. Bu birbirini dengeler arkadaşlar. Bir taneye e, çayın taşıyla çayın kuşunu vurmaya gitmek olmaz. Fonları neye göre seçiyorum? E, nasıl seçiyorum? Kendime göre uygun fonları nasıl buluyorum? Bunların videosunu çekmek istiyorum arkadaşlar ama e, güzel yorumlar yazıp böyle beğeniyi fazla yaparsanız bakarım, ona göre ve o videoyu çekerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.